Evet gençler, en son burada kalmıştık. Şimdi devam ediyorum. O ne lan? Ana. Ananı. Nerede lan bu? Ne oluyor? Az siktir orada şerefsiz piç. Amına koyarım senin lan. Ne oluyor amına koyayım? Neredesin lan orospu? Yavşak. Neredesin lan? Amına koduğumun orospusuna bak ya. Göstermiyor bir daha kendini. Yavşak piç. Bu ne lan? Not mod da yok amına koyayım. Bunu ananı sikeyim. Evet tamam abi. Bu gitti, ben geri gelirim buraya. Lan neredesin amına kodum? Orospu çocuğu, ananı sikeyim senin ya. Ananın. Heh gitti. Gitti mi? Gitmedi amına kodumun yarrağı orada. Dikilmiş şerefsiz. Oğlum ben şimdi oraya nasıl yaklaşacağım? Ha bir şey yok. Amına kodum. Şerefsiz. Of. Ana ağzına sıçayım ben. Heh. Sekizinci notumu aldım. Yok altıyı almışım lan. Etraf çok sessiz. Sik. Nah sessiz. Pezevenk. Oğlum bir git işine lan. Yedi tane toplatmış şimdi bak. Aha. Ben gidiyorum. Sal lan. Pezevenk sal. Şerefsiz. Oğlum. Ananı. Heh tamam, sekizde sekiz topladım şimdi. Rahat bırak. Ananı sikeyim orospu çocuğu.
Koş abi amına koyayım ya. Siktir git. Amına koyayım. Ağacı sikeyim. Amına koyayım ben nereye gidiyorum ya? Din tövbe tövbe. O kadar da abartmayalım. Ya ağzına sıçayım ben senin ya. Pezevenk amına. Öldüm mü lan ben, oyun bitti mi? Yok. Heh. Tamam. Nereye geldim lan ben? İyi bir yer gibi geliyor. İyi bir yere benziyor. Aha ev. Bir tane ev buldum. Etrafta kimse yok herhalde. Ee, aa yok. Neredeyim lan ben? Eve gidelim ilk başta, merak ettim. Şimdi ben sekiz notun sekizini de topladım anasını satayım. Şimdi ne işime yarayacak? beşinci not. Bu ne lan, beşinci not değil bu, beş yazıyor sadece. O notlar orijinal değil miydi lan? Şerefsiz. Beni kandırıyor. Ne oluyor lan? Nereden geliyor lan? Şerefsiz, benden buraya geçmemi mi istiyorsun lan? altı. <sighs> Ne yapayım, başka bir şey var mı burada? Cool. Ne yazıyor? iki. Aranıyor Charlie. Charlie dediği bu mu la? Charlie kim demiştim önceki bölümde. Nereden ses geliyor lan? Oğlum bak ben böyle şeylerde kalp krizi geçirteceksiniz anasını satayım. Ne diyorsun lan?
Niye biz bu kadar çok ses? Bura nere la? Hayda. No. What? Burada bir şey var mı? Ne oluyor lan? Siktir, ne oluyor? Hadi. O ne lan? O ne lan? Ne oluyor lan? As. Oğlum bak. Siktir git. Ananı.
Ağzına sıçayım, sen nesin lan? Oğlum siktir git işine. Hadi. Ananı sikeyim. İşsiz. Ananı sikeyim. O, arkana bakma reis. Aslında bakacağım oğlum, hiçbir şey yok ki. O ne lan? Ne oluyor oğlum? O ne? O o Jeff the Killer var bir tane. O mu? Ananı siktir git şerefsiz. Abo bak bak bak. Çıkış yok mu lan burada? Oo. Geri gideyim ya. Kandırabilir miyim? Ya sıçayım senin kamera titretmeni seveyim ya. Ay ben niye buraya geçtim? Ananı. Olmaz böyle hoca ya. Ya ağzına. Abi şu bir de efekt var ya, nefret ediyorum ondan. Burada bir şey yok burada da. Ne oluyor lan? Pilimiz azalıyor ya, bir git. Abi aynı yere getirdi bizi. Üf. Oğlum bak. Git işine Slender. İnce. İnce adam. Ya oğlum. Bak yeter bak. Ağzına sıçayım seni.
Oğlum bak orada saçma salak sesler çıkartıp duruyor. Bu ne lan bu? Aha bu değil mi lan? Sen nesin lan? Kaç abi kaç. Buna ışık tutunca gelemiyor da. Slender. Ananı bu peşimden geliyor ya. Sss. Oğlum. Bir git. Siktir git Allah Allah. Bu ne? Sen nesin lan? Allah belanı ya. Bak. Ne oldu? Tamam. Aha. Oh be. Çıktık be. Çıktık değil mi? Oh. Bir an hiç çıkamayacağız zannettim ha. Doğayla iç içe olmak çok güzel bir şey ya. Ne lan? North Cross Hospital. Hmm. Abi bir şey diyeceğim. Ben bu ortamı çok sevdim lan. Çok güzel. Şuna bak. Yokuş bir de. Çok iyi lan. Ama bu bir korku oyunu, unutmayın. Her an her şey olabilir. Şimdilik tadını çıkartın.
Aha ayı. Hadi ya, lanet ya, Allah belanı ya. Ya bir siktir git ya. Yapma. Charlie yazıyor bir de üzerinde. Bu kaybolan çocuk. Kaybolan çocuk.
Charlie, lunch in five.
Charlie diyor. Abi ya yapma ya. Sevmiyorum abi ben böyle şeyleri. Yapma. Niye beni buraya getirdin ya? Aha bir şey aldım, ne buldum ben de bilmiyorum. Güzel, gerçekçi ama yani yapmayın böyle ya. Aslında bu bir korku oyunu ha. Böyle olması lazım zaten korku oyunların. Neyse. Aha. Şey buldum ama. Burada şimdilik Slender abimiz yok ama aha bak. Orada ışık gördüm. Ha. Biz şimdi Charlie mi olduk? Oha. Bir yandan ne oldu lan? Charlie'nin nasıl kaybolduğunu mu gösteriyor bize? Hmm, bekle. Arkadan da Charlie Charlie sesleri geliyor anasını satayım. Kaybolan çocuk Charlie. Oğlum. Bak. Ses bak, ağzına sıçayım arkada boom. Bak oğlum yapmayın bana şöyle şeyler ya. Bu ne lan? Ağzına sıçayım Charlie. Charlie Charlie. E mal işte çocuk. Slenderman'in yemi olmuş anasını satayım. Ölmüş gebermiş. Missing. Allah Allah, tövbe estağfurullah.
Slenderman'in yemeği, akşam yemeği, belki öğlen yemeği. Ölmüş gebermiş işte ya. Abi lanet olsun. Onu bulduk. Onuncuyu da bulduk anasını satayım. Allah belasını versin ben böyle işi. Allah bin belasını versin. Kahretsin. Ay ben burada durduruyorum, tamam mı? Bir dahakine oynarız artık yani, ne yapayım. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Bay bay.